Evet, yeni bir savunma sanayi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Bozdoğan füzesinden bahsedeceğiz. Bozdoğan'ın genel özellikleri, teknik özellikleri, son durumu, güdümü, itki ve kontrolü, harp başlığı, alt sistemleri, ayrıntılı özellikleri ve Bozdoğan füzesinin kullanıldığı Göksur Hava Savunma Sistemi'nden bahsedeceğiz. Ancak burada ağırlıklı olarak Bozdoğan füzesinden bahsedeceğiz. Yani Göksur Hava Savunma Sistemi'nden genel hatlarıyla bahsedeceğiz sadece. Yani kısaca Bozdoğan görüş içi hava hava füzesinin genel ve teknik tüm özelliklerinden ve çok daha fazlasından bahsedeceğimiz kapsamlı bir videoya hoş geldiniz. Bu ve benzeri videolara daha sık karşılaşmak için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Bozdoğan füzesi aynı Gökdoğan füzesi gibi, hatta şu an geliştirme aşamasında bulunan Gökhan füzesi gibi Göktuğ füze ailesinin bir parçası. Bozdoğan füzesi yüksek manevra kabiliyetine sahip gelişmiş karşı tedbir ile donatılmış görüş içi bir hava hava füze sistemidir. Katı yakıtlı roket motoru yirmi beş kilometrenin üzerinde bir menzile sahip. Tabi tam olarak ne kadarlık bir menzile sahip olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bu tam tamına değer bir nevi istihbari bir bilgi olduğu için açık kaynaklarda yer almıyor. Ancak yirmi beş kilometrenin üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve kızılötesi arayıcı başlık sistemine sahip, basınç ve parçacık etkili harp başlığına sahip diyebiliriz. Tabi yirmi beş artı kilometre menzili olduğunu söylüyorlar ancak bu füze sistemi yeni güncellemelerle birlikte gelişmeye devam ettiği için son durumunu tam olarak, yani menziliyle ilgili son durumunu kesin olarak bilemiyoruz. Mesela Gökdoğan füzesinde altmış beş kilometrenin üzeri bir menzil vardı. Ancak sonradan güncelleme ile birlikte yüz kilometrenin üzerine güncellendi. Bozdoğan füzesinde aynı şekilde menzili artabilir. Güdümü mükemmel nişan hattı sapması açısı sağlayan yüksek çözünürlüklü kızılötesi arayıcı başlık I I R diye de geçiyor. Yani infrared, yani kızılötesi arayıcı başlık. Bu kızılötesi arayıcı başlıklar motordan çıkan alevin sıcaklığını tespit ederek savaş uçaklarını tespit ediyor ve onları imha ediyor. Ancak bu şekilde alev çıkmasa bile savaş uçaklarının motorları yüzlerce derece, yani yanma odasının sıcaklığı bin derecenin üstündeki sıcaklıklarda oluyor genelde. Yani yanmanın gerçekleştiği bu bölgelerde bin derecenin üstündeki sıcaklıklara çıkılıyor. Motorun arkasında bile, yani bu nozzle'da denilen bölgede bile yüzlerce derecelik sıcaklıklar bulunuyor. Ve Bozdoğan gibi füzelerde bu sıcaklıkları algılayarak uçağı tespit ediyor ve ona güdümleniyor ve imha ediyor. Tabi uçaklar bunu bildiği için, daha doğrusu pilotlar bunu bildiği için flare benzeri etki yapacak elektronik harp yöntemlerini kullanıyorlar. Aynı zamanda flare de bırakıyorlar. Bu flare'lar çok yüksek sıcaklık değerlerine ulaştığı için füzeleri yanıltmaya çalışıyor. Aynı zamanda dikkat edileceği üzere uçağın art yakıcısı bu esnada çalışmıyor. Yani bu flare'ların sıcaklığı şu an motorun dış kısmının sıcaklığından daha yüksek. Bu şekilde füzeler aldatılmaya çalışıyor ancak Bozdoğan bunlara karşı dirençli. Aynı zamanda flare'lar gibi füzelerin kafasını karıştırmaya yönelik olarak elektronik harp yöntemleri de kullanılıyor. İşte sahte sinyaller gönderme, radarı karıştırmaya çalışma, elektronik harp yöntemlerini kullanarak sanal hedefler oluşturma gibi birçok yöntem kullanarak Bozdoğan gibi füzeler karıştırmaya çalışıyor. Ancak Bozdoğan gelişmiş karşı tedbirleriyle donatılmış görüş içi bir füze. Yani burada kastedilen şey elektronik harp sistemlerine karşı da etkili. Her açıdan atış yeteneği de bulunan Bozdoğan off-boresight yani mükemmel nişan hattı sapma açısı sağlayan yüksek çözünürlüklü kızılötesi arayıcı başlığa da sahip dediğimiz gibi. İtki ve kontrol olarak ise Bozdoğan füzesinin yüksek itki sağlayan az dumanlı katı yakıt teknolojisi ile çalışan bir roket motoruyla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bu sayede de dört Mach gibi ses hızının dört katı hıza kadar çıkabiliyor. Hatta dört Mach artı diyor. Yani dört Mach'ın da üzerinde bir hıza çıkıyor. Aslında bu bir nevi, bir nevi zorunluluk çünkü Bozdoğan gibi füzelerin takip ettikleri ve yakalamaya çalıştıkları savaş uçakları genelde ses hızının iki katının, hatta iki katının da üstüne rahatlıkla çıkabildikleri için bu füzelerin aslında üç Mach'ın altında üretilmelerinin bir anlamı bile yok. Çünkü en az dört Mach ve üstünde bir hıza sahip olmaları gerekiyor. Gerçekten verimli ve etkin bir füze isteniyorsa. Bozdoğan füzesinde aynı zamanda yüksek güvenilirlik ve güvenlik seviyesine sahip tam elektronik roket motoru bulunuyor. Emniyetli kurma ve ateşleme sistemi de bulunuyor. İtki vektör kontrolü ile üstün manevra kabiliyeti bulunuyor. Bu arada itki vektör kontrolü nedir diye soracak olanlar olabilir. İtki vektör kontrolü bir roketin veya bir uçağın, ancak tabii bizim burada konumuz roket, roketin farklı bir aracın yönelimini ve aracın açısal hızını kontrol etmek amacıyla motordan gelen itişin yönünü manipüle edebildiği, yönlendirebildiği ve değiştirebildiği sistemlere deniyor. Yani kısaca motordan gelen itkinin yönünün hassas bir şekilde kontrol edilebildiği sistemlere deniliyor diyebiliriz. Tabii bunun dışında yüksek manevra kabiliyeti için füzenin hem ortasında hem de arka kısmında kanatçıklar vardı. Ancak bu tasarım değişikliğiyle önde ve arkada olmak üzere değiştirilmiş ki bu çok daha mantıklı bir seçenek çünkü ön taraftaki ve arka taraftaki kanatçık setleri füzenin ağırlık merkezine oranla görece uzakta oldukları için yüksek bir, tabi görece yüksek bir moment kolu oluşturarak daha keskin dönüşlerin yapılabilmesine imkan sağlayacak. Zaten son üretimi bu şekilde hem önde hem arkada kanatçıklar var. Bu sayede daha etkin bir manevra kabiliyetine sahip olacak bir füze sistemi geliştirilmiş oldu. Bu arada bu füzenin Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle yani günümüzde de hizmette olduğunu söyleyebiliriz. Yani çoktan hizmete girmiş bir füze sistemi. Tasarlandığı tarih iki bin on üçten sonrası, üretildiği tarih iki bin on sekizden sonrası, hizmete giriş tarihi de iki bin yirmi dörtten sonrası. Tasarımcısı TÜBİTAK SAGE, daha doğrusu TÜBİTAK SAGE olan, yani TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü olan TÜBİTAK SAGE tarafından olan ve Roketsan tarafından üretilen bu füzeler aslında A I M dokuz X Sidewinder'ın yerli muadili diyebiliriz. Ki bir milyon doların üstünde bir fiyatı olan bu füzelerin yerlisinin geliştirilmesi büyük avantaj ki Bozdoğan füzesi A I M dokuz X Sidewinder'dan daha gelişmiş bir füze diyebiliriz. Mesela özelliklerini karşılaştırmak gerekirse uzunluğu Bozdoğan'ın üç virgül üç metre, A I M dokuz Sidewinder'ın üç metre, ağırlığı yüz kırk kilogram, Sidewinder'ın seksen dört kilogram, çap yüz altmış milimetre Bozdoğan'da, Sidewinder'da yüz yirmi yedi milimetre, Bozdoğan'ın menzili yirmi beş kilometrenin üzerinde, Sidewinder'ın menzili ise otuz kilometrenin üzerinde. Yani birbirlerine yakın özellikler, ancak gelişmiş olan kısmı şu: Bozdoğan'ın hızı dört Mach'ın üzerinde, Sidewinder'ın hızı ise iki buçuk Mach'ın üzerinde. Aslında bu hız oldukça düşük yani. Zaten birçok savaş uçağı iki buçuk Mach hıza ulaşabildiği için Sidewinder'ın hızı özellikle oldukça düşük bence. Özellikle bu sebepten dolayı Bozdoğan daha iyi bir füze diyebiliriz. Bozdoğan'da, Sidewinder'da ikisi de görüş içi füzeler. Yani hem milyon dolarların üzerinde bir maliyete sahip olan bu füzeler yerli olarak üretilmiş oldu. Hem dışarıdan aldık alamadık sıkıntısı olamadı. Olmadı. Yani bizi satacaklar mı satmayacaklar mı gibi bir derdimiz yok artık. Çünkü bu füzenin daha iyisini yaptık zaten. Hem de bu füzenin orta ve uzun vadede sadece ekonomik olarak bile milyar doların üzerinde bir katkı sağlayacağını söyleyebiliriz. Hem ithalat gidecek hem de ihracat yapılma imkanı olacak. Bu füzeleri üretmek de kolay iş değil zaten. TÜBİTAK gibi bir kurum bile on yılı aşkın sürede üretmiş bu füzeyi. Dünyada çok az ülkenin üretebildiği bir füze. Tabi ürettikten sonra iş bitmiyor. Mesela iki bin on sekizde üretildi dedik ancak üretildikten sonra Ankara'daki rüzgar tüneli testlerinde altı bileşenli iç balans kullanılarak sıfır iki Mach yani ses hızının beşte biri hızda farklı hücum, yana kayma, elevatör, aileron ve rudder açılarında test edildi. TÜBİTAK SAGE tarafından icra edilen testler sırasında tutucu kol kaynaklı eksenel kuvvet düzeltmesinin gerçekleştirilmesi amacıyla model arkasındaki boşluktan dört adet basınç ölçümü alındı. Taramalar, hücum açısı taraması, yana kayma açısı taraması vesaire yapıldı. Yani toplamda üç yüz altmış bir tarama yapılmış ve test faaliyetleri on üç günde tamamlandı. Birçok testin ardından da dediğimiz gibi günümüzde aktif olarak hizmete girdi. Tabi bu rüzgar tüneli testlerinin ardından işte yer testleri yapıldı. Yer testlerinden Elde edilen veriler ışığında çeşitli iyileştirmeler de yapıldı. Ardından hava testleri yapıldı ve sonunda iki bin yirmi dört itibariyle de hizmete girmiş durumda. Harp başlığından da bahsedelim. Gök, e, Bozdoğan füzesinin en yüksek öldürücülük ihtimali için özgün tasarım bir harp başlığına sahip. Zaten TÜBİTAK ve Roketsan işbirliğiyle üretilmiş bir füze olduğu için bu kısmın özellikle tapa kısmının Roketsan tarafından yapıldığını tahmin etmek zor değil. Yüksek güvenlik ve güvenilirlik seviyesini sağlayan kesintisiz bir tapada bulunuyor. Bu arada bu tapa nedir diye soranlar olursa kısaca bunu da açıklayalım. Füze ve roket sistemleri üzerinde harp başlığını patlatan ve bu patlatma esnasında patlayıcı zincirini kontrol eden, aynı zamanda mühimmatların güvenli bir şekilde depolanmasını sağlayan sistemler diyebiliriz. Yani güvenli bir tapaya sahip olmazsanız bu füzeler olur olmadık yerlerde patlayabilir veya attığınız füze veya roketler patlamayabilir. Yani bu tapa sistemleri bu kadar önemli. Tapa sistemleri çalışmazsa attığınız şeyin hiçbir anlamı yok. Yani taş parçası atmak gibi bir şey oluyor bu. Mesela ikinci Dünya Savaşı'ndan kalmış patlamamış bombaların veya Çanakkale Savaşı'ndan kalmış ve hala patlamamış, üzerinden yüz yıl aşkın süre geçmiş hala patlamamış bombaların veya topların neyse işte patlamamasının sebebi aslında bu tapalarının doğru düzgün çalışmaması. Yani genelde bu sebeple patlamamışlar. Tapa sistemleri bu kadar önemli yani. Onun da birçok çeşidi var. İşte yaklaşmalı tapa, işte gecikme tapası, satı tapası yok, işte çarpınca patlayan tapa vesaire ama bu ayrı bir video konusu tabii ki. Bozdoğan füzeleri ayrıca M I L S T D bin beş yüz elli üç ve M I L S T D bin yedi yüz altmış ile uyumlu ve L A U yüz yirmi dokuz launcher ile de kullanılabilir durumda. Bu arada bunlar nedir? Bundan da bahsedelim kısaca. M I L S T D bin beş yüz elli üç A B D Savunma Bakanlığı için seri veri iletişim veri yolunun mekanik, elektriksel ve işletim özelliklerini tanımlayan bir askeri standart. Yani bir askeri standart sistemi diyebiliriz. Tabii biz NATO üyesi olduğumuz için ve aldığımız F on altı gibi uçaklar Amerikan üretimi olduğu için bu standartlara uygun olması önemli oluyor tabii ki. Bunun dışında M I L S T D bin yedi yüz altmış uçak depo elektrik bağlantı sistemi demek. Yani M I L S T D bin yedi yüz altmışta bir çeşit lojistik standart diyebiliriz. İşte uçak depo elektrik bağlantı sistemi askeri bir uçak ile taşıma depoları arasında standartlaştırılmış bir elektrik arayüzünü tanımlıyor. İşte taşıma depoları, işte podlar vesaire düşürme tanklarına kadar uzanıyor. Yani bu da bir çeşit lojistik askeri standart diyebiliriz. Bu arada L A U yüz yirmi dokuz launcher'i nedir onu da söyleyelim. L A U launcher'ler işte bunlar. Burada aslında Gökdoğan var ancak Bozdoğan füzesi de yine bu launcher'lerden fırlatılıyor. Bu L A U yüz yirmi yedi, L A U yüz yirmi sekiz, L A U yüz yirmi dokuz ve L A U yüz otuz dokuz launcher'leri Kaliforniya merkezli Marvin Engineering Corporation tarafından üretilen Uçak ve füze fırlatıcılarının füze raylı fırlatıcı ailesinin bir parçası diyebiliriz. L A U yüz yirmi dokuzda bu füze fırlatıcı lançerlerinden biri ve bu lançerler oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Mesela burada da F A on sekiz C Hornet'e monte edilmiş L A U yüz yirmi yedi füze rampaları bulunuyor. Burada daha yakından gözüküyor. Hatta burada daha da yakından. Bu arada katı yakıtlı roket motoru kullanıldığını da söylemiştik. Bunu da bir açalım, daha ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Katı yakıtlı roket motoru, yakıt ve oksitleyicinin katı fazla bir arada bulunduğu roket motorları askeri füze sistemlerinde yaygın bir şekilde kullanılıyor. Yani sadece Bozdoğan füzesinde değil, işte sadece Göktuğ füzesinde değil, işte Amraam gibi, Sidewinder gibi füzelerde de kullanılıyor. Bu katı yakıtlı roket motor teknolojisinin avantajlarını da hızlıca söyleyelim, kısaca bahsedelim, ardından Göksu'ya geçeceğiz. Çok fazla parça içermiyorlar. Ateşlemeye hızlı bir şekilde hazırlanabiliyorlar. Depolanmaları ve taşınmaları kolay. Uzun süre bozulmadan bekleyebiliyorlar. Aynı zamanda daha güvenilirler. Kaza ihtimali düşük. Boyutlarına göre itiş gücü yüksek. Bozdoğan füzesinin Göksu'yla alakası nedir? Ondan da bahsedelim. Bildiği üzere Bozdoğan bir yakın hava hava yani hava hava füze sistemi diyebiliriz. Aslında hedefi tabii ki bu hava hava füzelerin et, e, hedefi diğer savaş uçakları genelde tabii ki. Savaş uçakları, işte hava araçları vesaire, helikopterler artık neyse, ama asıl amaçları diğer savaş uçaklarını etkisiz hale getirmek. Ancak bu savaş uçaklarını sadece savaş uçaklarıyla etkisiz hale getirmiyorsunuz tabii ki. Aynı zamanda donanmanın da donanmaya saldıran uçaklara karşı, hava araçlarına karşı bu tarz füzelerin bulunduğu bir hava savunma sistemine ihtiyacı var. Göksur sistemi Aselsan ile TÜBİTAK SAGE işbirliğinde geliştirilen bir yakın hava savunma sistemi, milli gemilerimizin başta satha yakın uçan gemi savar füzeleri olmak üzere zorlayıcı hava hedeflerine karşı korunmasını sağlayacak bir sistem. Göksur sisteminin yüksek vuruş hassasiyeti kabiliyetine sahip olduğunu söyleyebiliriz. üç yüz altmış derece tehdit imkan imha kabiliyetine sahip, yeni nesil görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip, çoklu hedef önleme kabiliyeti, açılı ya da dikey atım yeteneği, katlanır kanatçık, parçacık tesirli harp başlığı, veri bağı ile ara safhada güdüm yeteneğine bulunuyor. Katlanır kanatçık olmasının sebebi bu tüplere girebilmesi için tabii ki. Açılı veya dikey atım yeteneği olması üç yüz altmış derece veya belli bir yöne yönelik olarak kullanılabilmesi imkanını sağlıyor. Çoklu hedef önleme kabiliyetinde ve ara safhada güdüm kabiliyetinde şöyle avantajları var. Diyelim bir gemiye İşte üç tane seyir füzesi, iki tane de uçak yaklaşıyor. İşte örneğin atıyorum mesela. Bunlara karşı işte beş tane füze attınız veya dört tane füze attınız. Bunlardan işte biri ikisi imha edildiyse ara safhada farklı hedeflere güdümlenebiliyorlar bunlar. Veya ortaya çıkacak yeni hedeflere güdümlenebiliyorlar. Veya birden fazla füze aynı hedefe de güdümlenebiliyor. Veya bir füze birden fazla hedefe de güdümlenebiliyor. on iki adet Bozdoğan D H füzesinin bulunduğu, yani denizden havaya füzenin bulunduğu bu Göksur sistemi tam otonom olarak çalışıyor ve gemideki savaş yönetim sistemini entegre olarak çalışabiliyor. Yani Levent'in alternatifi diyebiliriz. Levent füzesi Roketsan'ın Sungur füzesi temelinde geliştirilen bir platformdu. O da yine gemilerde hava savunması için hava savunma amaçlı geliştirilen bir sistem. TÜBİTAK SAGE ve Aselsan tarafından geliştirilen sistemde ise Bozdoğan füzesi kullanılıyor. Yani Levent karadan havaya füze sistemi olarak geliştirilen Sungur üzerinden denize uyarlanmış bir versiyon. Bir hava savunma sistemi. Göksur ise Bozdoğan üzerinden, yani havadan havaya füze sistemi üzerinden denizden havaya uyarlanmış bir füze sistemi. Yani şirketler bizim, ürünler de bizim olduğu için istediğimiz füzeyi istediğimiz yere rahatlıkla uyarlayabiliyoruz yani. Ama açık konuşmak gerekirse benim şahsi kanaatim Göksur sistemi hem menzili hem hızı hem de kabiliyetleri olarak bakıldığında, yani genel olarak bir değerlendirme yapıldığında Bozdoğan füzesi temelli Göksur sistemi Levent'ten biraz daha iyi gibi duruyor. Ancak fırkateynlerde, korvetlerde her iki sistemde bulunabilir rahatlıkla. Yani Göksur ile Bozdoğan füzesi arasındaki ilişki bu şekilde. Evet, Gökdoğan, Bozdoğan ve Gökhan füzelerinin bir arada geliştirildiği Göktuğ Füze Ailesi projesinin önemli bir ayağı olan Bozdoğan, görüş içi kızılötesi arayıcı başlıklı katı yakıtlı roket motoruna sahip ve yirmi beş kilometreye aşkın bir menzili bulunan Bozdoğan Hava-Hava Füzesi ve Bozdoğan füzesinin denize uyarlanmış versiyonu olan Bozdoğan D H ile birlikte çalışan Göksur sistemi genel hatlarıyla bu şekilde. Bu ve benzeri videolara daha sık karşılaşmak için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşünce ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.